Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta okuldan, yani o büyük okuldan kaçışı oyun oynuyoruz arkadaşlar. O oyunu oynuyoruz. Şu an başlıyor.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Yükleniyor mu? Yüklenme ekrana girmiyor mu? Lan gel. Ben bir sıfırlıyorum.
Oyun Türkiye'de kapalı ya.
Evet. Heh.
Roblox. Ondan biraz çıkıyor olabilir.
Bu da benim videom.
Amınım sen benimkine konuşurken ne?
Evet. Ses birazcık kısık. Bunu kolay modunda oynayacağım arkadaşlar. Zor modunda oynamayacağım. Zor modu için abone olup like atmayı unutmayın. Aslında like atmanızsınız da olur da abone olursa çok sevinirim. Bir canlı yayın açacağım sizler için. Oyun canlı yayını. Oyun mu bilmiyor. Ama karakterimi değiştirin abim. Ben de bilmiyorum, bu karakteri değiştireceğim. Hele şöyle bu oyunu bitirdikten sonra, videoyu bitirdikten sonra değiştiririm. Bir tane Roblox'ta araba oyununu oynadıydık sizlerle beraber. Kaç gündür be de video atmıyorum be de size söylemeyi unuttum.
Kaç gündür? Kaç aydır?
Kurban bayramınız mübarek olsun diyor. Kurban bayramınız mübarek olsun diyor.
Kutlu olsun.
Kutlu mu olsun? O iyi mi olsun bilmiyorum. Kurban kestiyseniz okey. Hadi videomuzu yeniden geçelim konuşmaya da. Ben zor modunu oynadım dedim de arkadaşlar. Böyle çok zordu. Zor modu, kolay modu yani araba kaçış bölümüyle bir kere arkadaşlar Roblox'ta neydi, Türkiye'de kapanmadan önce oynadıydım zor modunu, çok araba bölümünde zorlandıydım. Yapamadıydım zor versiyonunda. Ne taraf? He, kolay iş. Yani hızlı davranacağım böyle bir videoyu hızlı davranacağım. Git lan sen de. Taraftan gidiyor, şu taraftan. Ah, koş koş koş. Koş. Çünkü orada benim gidiyorum, boş verelim. Koş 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 şurada. Video az dakika olacak sanırsam diyorum size.
Burada neydi, zor versiyonunda bunlar vardı. Bir de basketbol potası şurada. İki tane vardı. Sıfırlayabiliyorduk. Diyoruz. Bence video kısa olacak. Size diyeceğim. Bu video kısa olacak. He, zaten atlamışım. Ama tam atlayacakken orada ışınlanma şeyi oraya geçti şu anda. Ay, niye düştük? Ay niye bir daha düşmeyeyim. Bak anne diyor. Ay niye düştük ya yine. Bak benim lafım her zaman kötü oluyor. Bence ben susayım. Bildirim, arkadaşlar ben de bildirimler tuşunu açmanıza hiç gerek yok. İster bir saat. Bir de arkadaşlar bir saat olsun benim videolarım, siz de izliyorsanız yorum atabilirsiniz. Kalp atacağım. Bir saat yani böyle ben bir saat bazen YouTube'a shorts olarak giriyor. Siz 0 saniye önce bakıyorsunuz, benim videom bir saat önce, onu kalp atabiliyorum. Bunu da unutun. Beni izliyorsanız izleyin yani, ben mutlu olurum. Yeni bakın, yeni profilimi beğendiniz mi? Artık geri döndük glitch versiyonuma. Ona bile şükretmiyor musunuz? Eski videolarımı çok mu izliyorsunuz? O videolarımı mı istiyorsunuz bakın bu sefer?
Videolar eskiden bayağı izleniyordu. Hele senin kanal benimkinden bayağı izleniyordu. Sonra senin kanalın izlenmeleri bayağı düştü.
Çok zor.
Üstüne bir de abone falan çıkmaya başladılar sonra.
Peki. Hadi defol git. Çok vakitimizi aldık ya. Şu an bu 4 dakika, bu tam buralar 5 dakikaydı. Abi bu da ama. Niye atamadım? Niye? Genişen al, ver. Bitti. De bu kırılmıyor mu? Düşmüyor mu böyle? Biz de böyle tam böyle düşecek ya. Atlıyoruz. Şu an beni güneşte görüyorsunuz çünkü güneşte yatakta yatıyorum.
Ben telefon istiyorum.
Ne olmuyor?
Ne? Sefen beni açacakmış. Gideceğiz ya.
Selam ne arıyor?
Arkadaşlar telefon babam da emmimi arayacakmış. Bayramlaşacağız. Ben bayağı bir bayram harçlığı topladım. Ben amca diyorum arkadaşlar. Kanala bir daha abone olmayı yine unutmayın. Bana abone olmuyorsunuz. Eski videolarımı mutluydu. Her şey güzeldi. Siz ama hep abone olmuyorsunuz. Boş yer abone ol yazık şuna üzülmesin diye diyorsunuz. O zaman oynamıyor.
Yazık garibim. Yazık garibim abone olun.
Ve de arkadaşlar neydi lütfen oyunda da abone olmayı unutmayın. O da kardeşim şu an burada yanımda.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Emre PKX'en sen sus. De Emre sen sus.
Hop, bom, bom.
De Emre konuşma konuşma.
Hızlı davranacağım çünkü videoyu hızlı bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Telefonla babam amcam konuşacak. Gideceğiz. Hızlı davranmayız. Yani böyle fişek gibi gitse bir enerji içecek daha. Bam. Oo. Lan düştüm. Eyvah, hızlı davranmıyorum. Yoksa bu biter, ben ondan sonra ne yapacağım? Bir kere bittiydi, ben yapamadım bir şey. Oyun sıfırladım, mecburdum. Bastık. Oh, bastım. İşte bakın arkadaşlar, zor bölümünde bu kısmı çok zor, yapamıyorum. Haydi bismillah. Bas. Bizden önce başlıyor. Nasıl olur? Arkadaş bu nasıl olur? Bak, o hızlandırıcı değil mi? Kolay da hızlandırıcı değil mi? O da değil. Gülüyor mal ya. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyor, gidiyorum.
Argo konuşma.
Evet arkadaşlar, benim dediğim şey argo kelimesi. Ben YouTube'dan bağlanmam ama yani küfür etmeyin demiyorum ama böyle sapık şey, YouTube'da sapık şeyler olmamalı. Yoksa hesabınız gidiyor.
Sadece sapık olmamak. Küfür edebilirsiniz de sapık.
YOUTUBEonur
Oğlum sen sanki bak o ne kelimeydi daha yeni? Bastım. Gidiyorum gidiyorum geç. Tamam, koş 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 koş. Arayacakmış babam, hadi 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 hadi. Hızlı hızlı arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Koş koş koş. Lan oğlum oğlum bak beni delirtme. Koş. Koş arkadaşlar, bu koş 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 koş. Atla. Koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Hızlı atla şuradan koş. Oğlum nasıl bir şey, sinirimi açma oğlum ya. Niye buradan bir de başlayacağız hadi. Başla. Koş. Zıpla. Bas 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 bas. Hop şöyle. Zıpla. Bas. Bas. Hayır şöyle gel. Atla. Koş. Abi nasıl olur ya? <laughs> Abi ya. 10 dakika oldu video. Ve de herkes videolarımı Atalay P diye birisi bana gülüyor. O benim sınıf arkadaşım da.
Talha.
Neydi? Her zaman videolarımda gülüyor. Lan gülme lan bak. Yoksa sana abone olmarım. Olmayayım zaten de olmak istiyorum. Hadi neyse diyorum. Şimdi burada şu flüt yapacağız. Bunun okuldan kaçışı da bir şeydi. Adam öldü ya. Bunda da bir şey kalmadı ki. Ben aslında kendim de giderim. Yok ama gidilmiyor. Ben öğretmen.
Sen al bunu. Ne senin elinde bir şey yok.
Ve arkadaşlar hoşça kalın. Hoşça kalın diyorum sizlere. Buradan bitireceğim.
Dur bari sonuna da gelsin de öyle.
Ve hoşça kalın. Kanala abone olmayı.